Severek ayrılanlar bilirler ayrılığı. Severek ayrılanlar yaşarlar pişmanlığı. Çok uzak şehirlerde aynı çarpan iki yürek, çok uzak bir şehirde beklendiğini bilerek. Gün gelir içim yanar, elim gider mektuplara. Gün gelir beni anarsın, gözüm dalar ufuklara. Yaz gelir sıcak olur akşam sahil yollarında. Her anında beni anarsın, gözüm dalar uzaklara. Rüzgar aşkımı kucağına alsa, dağları tepeleri yazsa, saçlarına ulaşsa. Rüzgar aşkımı kucağına alsa, dağları tepeleri yazsa, saçlarına ulaşsa.